Gençler, bugün en büyük sıkıntı mesajlaşma. Evlisi de aynı, bekarı da aynı. Flört yapmak istiyor. Sosyal medya üzerinden bazı kızlarla cinsel muhabbetler yapmak istiyor. Ve bundan büyük lezzet alıyor. Yakınına gidemezsem bile en azından sosyal medya üzerinden cinsel konuşmalar yapayım, kendimi tatmin edeyim diyor. Evlisi de aynı, bekarı da aynı. Bu bela, bu sosyal medya olayı insan kullanmasını bilirse binlerce insanın hidayetine vesile olur. Şeytan tarafından kullandırtırsa binlerce adamın yuvasının yıkılmasına vesile olur. Evli adam kıza mesaj atıyor. Tanışabilir miyiz? İki tane soru işareti. Yani ısrarcıyım, seninle tanışmak istiyorum. Kız tabii ne yapıyor? Direkt bunun bakıyor profiline. Kim bu, ne iş, ne paylaşmış, akrabası var mı, evli mi? Kızların ilk baktığı budur. Orada yazıyor evli ve mutlu. Karısıyla fotoğrafları var adamın. Ve adam bu kıza mesaj atmış. Tanışabilir miyiz? Kız adama mesaj atıyor. Ama siz evlisiniz. Normal aklı başında bir kız muhatap almaz, hemen engel koyar. Kız aranıyor. Ama siz evlisiniz. Bakalım şimdi kendisini nasıl savunacak. Adam hazır cevap. Ama mutsuzum. Evliyim ama mutsuzum diyor. Kız hemen